Bir yıldır hem ülkemizi hem dünyayı kasıp kavuran bir pandemi, bir salgınla mücadele ediyoruz. Doktorlar olarak bu konuda hepimiz çok endişelendik ve bununla ilgili hem hastalara hizmet verirken hem onları korumak hem kendimizi korumak, bir başka hastadan öbürünü taşımamak gibi e, bildiğimiz ama unuttuğumuz, yeniden gündemimize gelen, giderek hep birlikte öğrendiğimiz, bazen doğru bazen yanlış uygulamalarla birbirimizi koruduğumuz bir süreç yaşıyoruz. Bugün artık aşılar da geldi. Ben ve ekibim e, sağlık personeli olarak ilk aşılarımızı olduk. Sonraki aşılarımızı da olacağız. Burada önemli olan işte sosyal mesafe, aşılama, maske kullanımı, bunların hemen hepsine riayet ediyoruz. Kliniğimizde aldığımız tedbirler, kliniğin sterilizasyonu, dışarıdan kabule hasta kabul ederken H E S kodlarının sorgulanması, vücut ısılarının ölçülmesi gibi tedbirlerin yanında e, tek kullanımlık örtülerle hepimiz maske ve maskesiz hasta kabul etmeyerek bir takım önlemler alarak bu günleri aşmaya çalışıyoruz.